Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it. Ayı gibi giriyor şu Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yavaş olsana lan. Gözümü mü çıkaracağım? Gel lan. <laughs> Yırtıl dedim amına kodumun götü yırtıl. Siktir lan. <laughs> Ersin Üskün. Vay ananın amına koyayım ya. Allah'u ekber <Sessizlik> Allah'u ekber. Allah'ım inşallah kaybolurum Allah'ım inşallah.